Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere bitenler videosu çekeceğim. Biliyorsunuz son videoda demiştim ki sizce bir sonraki videom ne olacak? Makyaj mı, bitenler mi? Herkes makyaj videosu dedi. <laughs> Yani bayağı bir şaşırdım. Demek ki herkes makyaj videosu istiyormuş. O zaman bundan sonraki yeni video makyaj videosu olsun. Eğer isterseniz şu an yüzümdeki makyajın yapılışını çekebilirim ya da farklı bir makyaj çekebilirim. Aşağı yorum olarak bekliyorum. O zaman şimdi bitenler videomuza başlayalım. Şimdi tabii yazdan yeni çıktığımız için yazlık ürünlerle başlıyorum. Garnier'ın bu güneş koruyucu spreyini kullandım. elli faktörlü. Ben Garnier markasını seviyorum ve böyle püskürtmeli, azıcık kalmış, böyle püskürtmeli ürünleri daha çok seviyorum. E çünkü işi çok kolaylaştırıyor. Pıs pıs çıt çıt dağıtıyorsun hemen. Diğer türlü eline al böyle falan filan. Daha uzun geliyor bana. O yüzden bu ürünü bayağı severek kullandım. Parfüm içermeyen bir ürün zaten. E, ben beyaz tenli olduğum için bu tarz güneş koruyucular özellikle kullanmam gerekiyor. Çünkü çillenme ve lekelenme problemi olabiliyor cildimde. E, bunu yazın kullandım, bitirdim ve bitenlere gitti. Ve memnun kaldığım bir ürün oldu. Gayet severek kullandım. Ve bir sonraki ürün Missha Sun Beach. Ben bu ürünü nereden aldığımı hatırlamıyorum. Fakat bir ürün bu kadar mı güzel olur? Ya, o kadar güzel ki. Neyi güzel diyeceksiniz? Mesela bronzluğu o kadar tutuyor ki. Yani çok eşit yakılmasını sağlıyor. Çok kalıcı bir bronzluk elde ediyorsunuz. Yani çok uzun bir süre benim bronzluğum geçmedi ve çok az kullanmama rağmen. Yani şöyle öğlen güneşe çıkmadım. Dörtten sonra falan güneşe çıkarak bunu kullanarak harika bir bronzluk elde ettim ve bronzluk kalıcı oldu. E, o yüzden bu ürünü çok sevdim. Çok az almanız yetiyor. Yağ formunda olduğu için hemen dağılıyor. Tabii ki bu da böyle spreyli bir ürün. Ben böyle spreyli ürünleri daha çok seviyorum çünkü. Yani dediğim gibi nereden aldığımı hatırlamıyorum ama bir gün eğer bunu görürseniz, almak isterseniz aklınıza geleyim ve bence bunu kesinlikle alın. Farkındaysanız üstümdeki de şu an bir bikini üstü aslında. Ben bunu da bu sene e, Penti'den aldım. Ya o kadar rahat ki böyle hani günlük sütyen ya da spor sütyeni gibi kullanılabiliyor. Altına da siyah taytımı giydim. Bu şekilde dışarıda gezebilirim. Yani tam bir e, yaz bitirme videosu aslında. Bitenler, yazı bitirenler videosu gibi bir şey oldu. Bunu da şöyle koyuyorum.
Tabii ki bir yaz ürünüyle daha yine bir güneş kremiyle devam ediyoruz. Bu Selenes'in güneş koruyucusu tüm cilt tipleri için elli faktör. Ee, bu ürünün ben gerçekten çok beğenerek kullandım. Bu sene çok kötü güneş kremi deneyimlerim oldu ne yazık ki. İki tane güneş kremi aldım ve hiç beğenmedim. Çok az kullanıp kenara koydum. Bitmedi bile yani. Bayağısı duruyor içinde. Ee, sonra bunu aldım ve bunu gerçekten çok beğendim. Hem içerik olarak çok temiz hem de bir, e, yüzde ağırlık hisset, hissettirmiyor. Çok rahat dağılıyor. E, yağlanma yapmıyor ve sivilce tarzı bir sıkıntı yaratmıyor. O yüzden Selenes'i çok sevdim ve Selenes'in diğer ürünlerine de şans vereceğim kesinlikle. İşte yüz yıkama jelidir, böyle miseler su gibi. E, Watsons'larda satılıyor bu ürün. Bence kesinlikle deneyin. Bir sonraki ürün Loreal'in bu mucizevi yağ göz kremi. E, bu ürünü ben bitirmedim arkadaşlar. Şöyle bayağısı bir içinde duruyor. E, biliyorsunuz bunu aslında Kiehl's'ın avokadolu göz kremine muadil olduğu söyleniyor. Ben de merak ettiğim için almıştım. Fakat ben çok muadil olduğunu düşünmüyorum. Yani çok övenler, çok beğenenler var. Ee, biraz da bende şöyle bir sıkıntı var. Hani çok uygun fiyatlıysa bir em, krem ya da böyle bir ürün, onun çok iyi olmadığını düşünmek gibi bir yanlış önyargım var. Bunu kırmak için de aslında bu kremi alıp denedim. Fakat ben beğenmedim ve gördüğünüz gibi zaten de pek kullanmadım. E, o yüzden ürün yarısından daha da fazlasıyla duruyor. Tabii ki bitenlere koyuyorum çünkü artık kim kullansın, atılmaya konulacak bir ürün. Ve bu geçen gün yenisini aldım ve bitirdiğim bitenlere koymuşum. Sizinle gene de paylaşmak istedim. Bu ürünü artık biliyorsunuz, ben sürekli kullanıyorum. Hem saçı çok güzel şekillendiriyor, hem besliyor, hem de çok güzel kokutuyor. Bu benimki yıpranmış saçlar için. Saçlarım sarı olduğu için ben böyle daha onarıcı bakımları tercih ediyorum. Urban Decay'in bu keratin kompleks bakımı çok güzel, tavsiye ediyorum. Ve sonraki ürün N Y X'in H D gözaltı kapatıcısı. Ee, ben çok nadir gözaltı kapatıcısı kullanıyorum. Yani böyle işte atıyorum bir düğüne gideceğimdir, bir davettir, bir şeydir. Böyle dört dörtlük makyaj yapacaksam eğer, ki bazen onda bile kullanmıyorum. Gördünüz mesela, e, benimle birlikte nişana hazırlanım videomda. E, dört dörtlük bir makyaj yaptım fakat B B kremi hafif göz altlarıma dağıttım. Çünkü göz altında bir problem olmadığı için bir koyuluk ya da bir çöküklük gibi Şöyle bir <laughs> maşallah diyeyim. Kendi kendime nazar değdirmeyeyim. O yüzden pek gözaltı kapatıcısı kullanmıyorum ama bu N Y X'in H D'sini bitirmiştim, kullanmıştım. Fena değil, güzel bir ürün. Zaten kırk yılda bir kullandığım için hani bir memnuniyetsizliğim olmamıştı. Ama bir daha N Y X almayı düşünmüyorum. <laughs> Eğer gözaltı kapatıcısı alırsam farklı bir marka almayı planlıyorum. Ve Nivea'nın bu klasik bildiğimiz çilek kokulu Lipbalm'ı. Lipbalm ben zaten çok seviyorum. Bu hafif renk verdiği için çok eskilerden beri kullandığım bir lip balm'dır bu benim. Ee, bitirdim. Gene aklıma eserse, görürsem, hani özlersem yine alıp kullanacağım bir ürün. Şunu biliyorsunuzdur. Paradise'ın bu şey renkli rimeli. Bunun rengi mor. Ben bunu bayağı bir süre kullandım. Ee, storylerden beni takip edenler Instagram'dan bilirler. Ee, Paradise'ın rimeli çok güzel. Bu rimel de çok güzeldi. Bir tane daha Paradise rimelim var. Ee, ikisini beraber anlatayım. Bu Paradise siyah bir rimel. Bu Paradise renkli bir rimel. Ee, uzun süre dayandı bana. Ee, gayet güzeldi. Fakat bunu o kadar kısa süre kullandım ki arkadaşlar. Hemen kurudu. İçindeki ürün hemen bitti. Yapısı çok güzel. E, kirpiği çok güzel şekillendiriyor. Çok güzel dolduruyor. Fakat o kadar çabuk kurudu ki hemen bitti bu rimel. Yani o kadar az kullandım ki Allah Allah diyorum ya, nasıl bu kadar çabuk <laughs> kurumuş olabilir bir rimel? Nasıl bu kadar çabuk bitebilir? O yüzden açıkçası bir daha ben, e, Paradise'ın siyahını almayı düşünmüyorum. Bunu bayağı bir oluyor zaten alıp kullanalı. Rengini çok beğenmiştim. Uzun bir süre kullandım, <laughs> hevesimi aldım. E, bir daha almayı düşünmüyorum. Aynı şekilde bunu da bir daha almayı düşünmüyorum. Çünkü çok çabuk kurudu. Ürün çok çabuk bitti. Acayip şaşırdım yani. Ve sonra bir tane gözaltı kremi var. Bu, e, Mizon'un bir gözaltı kremi. Bu kolajen power etkili bir gözaltı kremi. Fakat ben bunu beğenmedim <laughs> arkadaşlar. Daha doğrusu bana yeterli gelmedi. Bu da Loreal gibi içinde hala var. E, böyle jel formunda. Fakat bana yapısı çok hafif geldi. Yani nemlendirmesini ben pek beğenmedim. Daha etkili bir şey bekliyordum günlük kullanım için. Gündüz kremi zaten bu. E, yorumlarından bakıp almıştım. Herkes çok çok memnun kaldığını söylediği için denemek istemiştim ama, e, benim beklentimi karşılamadığı için yarısından daha azını kullanıp ne yazık ki çöpe attığım bir gözaltı kremi oldu. Ve bir sonraki, e, ürün ruj. Wet n Wild'ın bir ruju bu. E, E dokuz on iki C. E, bu rujun rengi çok güzel bence. Benim hem tenime hem yüzüme çok giden bir, e, renk bu. Böyle gül kurusu pembesi gibi ama canlı bir pembe, soluk değil. Fakat kapağını kaybetmişim. <laughs> Kapağını kaybettiğim için ve çok da az kaldığı için artık bu ürünü atmak durumundayım. Ben Wet n Wild'ın rujlarının yapısını seviyorum. Mesela bu rujun yapısı dudağı kurutmuyor asla. Nemli tutuyor ve böyle ağırlık da hissettirmiyor. O yüzden bu ruju çok severek kullandım. Wet n Wild'dan gene ruj almayı düşünürüm bu arada. Ve bitenler bitti şu anda <laughs> gördüğünüz gibi. E, içlerinden memnun kaldığım ürünleri de sizinle paylaştım. Memnun kalmadıklarımı da paylaştım. Tabii ki bu memnun kalmama durumu herkesin beklentisine göre değişen bir şey biliyorsunuz. Benim memnun kalmadığım ürünü siz sevebilirsiniz. Sizin, e, sevmediğinizi ben sevebilirim. Bu çok kişisel bir durum. O yüzden ben kendimce çok hoşlanmadım, çok beğenmedim. Ama bitirdiğim halde çok beğendiğim ürünleri sizlerle paylaşmak istedim. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Bu arada başta söylediğim gibi bir sonraki video makyaj videosu olacak çok istendiği için. Makyaj videosundan sonra da acaba hangi videoyu çeksem lütfen aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım size yararlı olmuştur. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.